Hakkıdır hakka tapan milletimiz istiklal.
Atatürk var o zaman. Ama Atatürk deyince herkes şöyle bir ha, yutkunuyor. Osmanlı propagandası var. Atatürk'ün açtığı ilkokullara çocuklarınızı göndermeyeceksiniz. Dumlupınar İlkokulu'nda okudum. O zaman Dumlupınar Okulu Hamdi Bey Okulu'nun olduğu yerdi. Güzel bir okuldu. Bahçesi güzeldi. İşte top oynardık, voleybol oynardık. Hocalarımız da iyiydi. Ama o demin bahsettiğim Osmanlı propagandasını Atatürk'e rağmen bize aşılamak isteyen öğretmen de vardı. Beşinci sınıfta altı tane filan kız öğrenci vardı. Kız öğrencileri bırakmıyordu aileler okula. Demin söylediklerimden dolayı. Bir gün Bademlik Caddesi burası. Ben burada oynuyorum çocuklarla. Yukarıdan iki adam bir çocuğun iki kolundan tutmuşlar, sürüklüyorlar. Acayip. Geçen insanlara sordum. Neden sürüklüyorlar? İlk okula yazılmamış. Polis gelip topluyordu o ilkokula gitmeyenleri. Atatürk'teki zaptırapta bakın. Babam okumam taraftarı. İlkokulu bitirdikten sonra ortaokula yazılmaya gittik. yirmi otuz çocuk var, kaydoluyorlar. Ne konuşuyorlardı biliyor musunuz? Ay vallahi ortaokulda Fransızca dersi var. Çok berbat bir dersmiş, çok zormuş. Beni bir korkuttular. Okul başlayacak, programa baktım. Fransızca dersi var. O gün okula gitmedim. Evimizin arkasındaki kömürlüğe saklandım. Öğle saatinde çıktım, yemeği yedim, kömürlüğe kaçtım. Okuldan geliyorlar, diyorlar ki, efendim çocuğunuz üç gündür yok. Ay nasıl olur? Her gün gidiyor. Yok diyorlar. Ne yapalım? Şunu bir arayalım. Her tarafı arıyorlar, yok. Fransızca korkusundan. Arıyorlar, arıyorlar. Pat beni kömürlükte buluyorlar. Kömürlükte çok fena kokuyor. Bütün kediler orada eşinip pisliyorlarmış. Neyse sonra tuttular beni, sürüklediler, götürdüler <laughs> ortaokula. İlk Fransızca dersini böyle titreyerek dinledim. Ama ikinci derse ben bir çalıştım ki rekor kırdım. Neyse böyle gitti gitti. Üç ay sonra öğretmen kocaman bir Fransızca şiir getirdi. Çocuklar dedi, ödev, bu Fransızca şiiri yukarıdan aşağı hatasız yazacaksınız, tahtaya kaldıracağım. Türkçesini gayet güzel bileceksiniz. Korkudan öyle bir çalışmışım ki ilk Fransızca dersinde bana da sıra geldi. Kalk bakayım sen. Tahtaya geçtim. Ezbere şiiri gayet güzel okudum. Öğretmen şeye geldi. Çocuklar bazı bir kelimede hata yapsaydı ya.
Pıs. Bir de yazar mısın bunu hatasız olarak? Yazarım. Hadi yaz. Ben yazıyorum. Arkada tıs yok, nefesler kesilmiş. Ara sıra dönüp arkama bakıyorum ne oluyor diye. Bitti. Bitti mi evladım öğretmen? Bitti efendim. Ay vallahi çocuğum, bari bir kelimede bir harf hatası yapsaydım. Döndü çocuklara. Çocuklar dedi, bu altın çocuk dedi. Ve ortaokuldan çıkıncaya kadar benim adım altın çocuktu.
Hakkıdır Hakka tapan milletimiz, İstiklal.